Evet, şimdi unboxing işlemlerinde unboxing'i yapabilmemiz için kullanacağımız bir operatör vardır. İlk operatör olarak da inceleyeceğimiz operatör cast operatörüdür arkadaşlar. Gelin şöyle başlığa atalım. Şimdi operatör kavramının ne olduğunu kuramsal açıdan değerlendirmeyi burada yapmayacağım. Onu operatörler konusuna bırakıyorum. Direkt ben cast operatörünü izah ederek başlamak istiyorum. Cast operatörü nedir? Cast operatörü boxing, ee, şöyle diyelim, boxing edilmiş bir veriyi, yani boxing edilmiş bir veri ne demek? Object'e dönüştürülmüş, object'te set edilmiş, assign edilmiş bir veri demek, değil mi? O veriden bahsediyorum. Yani object'te atanmış bir veriyi arkadaşlar kendi türünde elde etmemizi sağlayan bir operatördür. Peki kendi türünde elde etmek ne demek? Object'te dönüştürülen bir veriyi kendi türünde elde etmek işte unboxing'tir. Onu da ilgili konuda göreceğiz. Şimdi arkadaşlar cast operatörünü böyle bahsettim. Niye boxing edilmiş bir veriden bahsederek bunu açıkladım? Çünkü bu konudan sonra hemen işliyoruz. Ama halbuki cast'in kendine has diğer özellikleri de var. Mesela tür dönüşümlerinde, tür dönüşümlerinde bilinçli, şöyle diyelim, bilinçli tür dönüşümü konusunda arkadaşlar e, gene cast operatörünü kullanacağız. Tamam. Mesela ileride buna yarıyor. E, daha da ileride mesela e, kalıtımsal durumlarda, kalıtımsal durumlarda da e, bir base class'ın referansından ondan türeyen derived class dediğimiz class'ın nesnesini de kendi referansında elde etmek istiyorsak gene cast operatörünü kullanabileceğiz. Kalıtımsal durumlarda da karşımıza çıkacaktır diyelim. Şimdi buradaki özellikler ekstra özellikler. Yani bu cast operatörünü daha çok kullanacağız. Onu demeye çalışıyorum. Şimdilik tanıştığımız kadarıyla boxing üzerinde unboxing yaparken kullanacağımız bir operatör olacak. Tamam. İleride çok noktada göreceğiz. Şimdi aklıma gelmeyen noktaları da var. O noktalarda da cast operatörüyle karşılaşacağız. Peki nedir bu cast operatörü? Nasıl bir şey? Ağzı burnu var mıdır? Şimdi gelin bakalım. Arkadaşlar cast operatörünün fıtratı şöyledir. Bak şimdi hemen gösteriyorum. Cast operatörü ahanda budur arkadaşlar. Evet. Parantezdir yani. Cast operatörü parantezdir ve yanına yanına e, object değeri alır. Ne demek istiyorum? Örneğin şöyle e, bunu bir açıklayayım. Ondan sonra ne demek istediğimi örneklendirelim. Arkadaşlar cast operatörü cast operatörü parantez e, parantezdir diyelim. Tamam, parantez olarak açıyorsun, kapatıyorsun. Şimdi yanına şöyle diyelim. Cast operatörü object olan değişkenin solunda solunda O object'i hangi türe unboxing etmek istiyorsak e, parantez içerisine parantez içerisine hedef türü bildirerek kullanılır. Sanki biraz karışık oldu gibi ama bir de okuyalım. Cast operatörü object olan değişkenin solunda object'te hangi türe unboxing etmek istiyorsak parantez içerisinde hedef türü bildirerek kullanılır. Evet, açıklayıcı olmuş. Yani şöyle. Şimdi bir örnek vererek devam edelim. Örneğin geldim integer a beş dedim. Örneğin arkadaşlar işte object'e geldim. B dedim. Şimdi beşi de verebilirsin. A'yı verebilirsin. Fark etmiyor. Şimdi elindeki A'nın değeri bu beş integer değil mi? Integer. Sen bunu object'e verdiğin zaman burada boxing edilmiş oluyor mu? Boxing edilmiş oluyor. Değil mi? Şimdi sen bu B'yi arkadaşlar B'nin sonuna gelip şimdi bak B'nin sonuna gelip kardeşim bana integer olarak bu B'yi ver dediğin zaman işte cast operatörü B'nin içerisindeki değeri integer olarak elde edeceğim demektedir. Cast operatörü B değişkeni yani objesi içerisindeki değeri bana int olarak ver demektedir. Tamam. Şimdi cast operatörü budur arkadaşlar. İşte bu şekilde kullanıyoruz. Şimdi unboxing konusunda ben bunu daha teknik boyutlarda değerlendireceğim. Ee, bir programcı edasıyla daha net değerlendireceğim. Operatörümüz bu şekilde kullanılıyor. Yani object değişkenimiz yanında e, cast operatörü. Tabi içine, içine de T yazalım. Burada type anlamına gelsin. Tamam mı? Yani buraya türünü yazıyorsun. Hedef türün. Şimdilik bunu bu kadar e, notumuzda sonlandırıyorum. Bir sonraki dersimizde cast operatörünü kullanarak unboxing işleminin nasıl yapıldığını inceleyelim.